Yolcu yolunda gerek, yolcu yolunda gerek.
Yol maceralarımızla tekrardan birlikteyiz. Şimdi e, şifa ve şifacılıkla ilgili küçücük bir e, konuşmak istiyorum. Aslında bu çok uzun bir konu. Şifacılık çok eskiden beri olan bir meslek aslında. Ama şifacılık bir etiket e, arkadaşlar. E, şifacı e, cümlesinin içini, açılımını şöyle düşünün. Şifa Cenab-ı Allah'tandır kesinlikle. Bizler ancak vesile olabilen insanlarız. Şimdi bu şifa aslında hepimizin içinde var. Çünkü Cenab-ı Hak bizi o kadar güzel yaratmış ki her şey bizimle başlıyor, bizimle bitiyor. Şifalanma da bizim hayatımızda çok önemli ki Osmanlı'da şifahaneler vardı. E, ziyaret ettiğin zaman bunlara çok rast eski tarihlerde ki biz eski siteye gidiyoruz, antik site, orada bile şifahaneler, şifacılık için kullanılan merkezler var ve bunun birçok tekniğini insanlar keşfetmiş bulunmakta. Şifalanmak aslında iyi gelmek, kendini yenilemek. Hani bilgisayarları bile resetliyoruz ya ya da telefonları. Bu da kendimizi resetlemek gibi. E, bu ilişkilerde de var. İlişki şifalama, aramızdaki bağları şifalama, anne, evlat. Yani bunun gerçekten bunu konuşmaya kalkarsak çok uzun bir mevzu aslında. Biz kısa kısa konu başlıklarıyla devam ediyoruz. Ve şifalanmak bizim hayatımızda gerçekten çok önemli. İnanın e, yine eski tarihlerden e, bir küçük bir not söylemek istiyorum. E, duş almak hepimizin kullandığı, eski deyimle banyo yapmak, onu bile şifalandırmak sayılırdı. Çünkü niye biliyor musunuz? Suyun şifası var ya, suyun şifası bize e, çok güzel bir etki sağlamaktadır. Moralimiz bozuk olduğunda ya da keyfimiz yokken bile bir duş almak, e, abdest almak, suyla temas etmek, e, denize girmek. Bunu gerçekten sınırsız şifalanmanın birçok tekniği, birçok yolu vardır. E, ilişkilerdeki şifalanma kısmı nasıl diye soralım hemen. Uzman neler?
Şöyle, ilişkilerdeki şifa da iliş- ilişki kavramı üzerinde zaten bir konuşmak lazım. Ben bunu çok geniş kapsamlı görüyorum. Her türlü konuyla, kavramla, kişiyle ilişki şifalandırmak. Ama e, anne, baba, kardeşler gibi aile, çekirdek aile konularında kesinlikle ilişki şifalandırma yapılması gerekir. Bağ koparma şeklinde değil.
Evet, evet,
E, ilişki şifalandırmada da aslında sen kendini ve o kişiyle, o durumda olan konuyu şifalandırıyorsun. Karşı tarafa müdahale yine yok. Onun izni olmadan bir şey yapmıyorsun.
evet. Müsaade olmadan olmaz zaten kesinlikle.
Evet.
Alan, alan dediğimiz cümle.
Evet. Yani benim örnek veriyorum, işte hayatımda biri var diyelim. Onunla olan ilişkim çok sıkıntılı ve ben bunu şifalandırmak istiyorum. Bununla ilgili karşı taraf aslında iradesine müdahale etmiyorum. Ee, şöyle yapıyorum. Ee, kendimi ve kendimin ilişkiye bakış açısını, onunla olan ilişkiye bakış açımı şifalandırmaya çalışıyorum.
Evet,
Tabii ki şifa Allah'tan. Sen çalışmayı yapıyorsun, nasipse Oradan ne alacaksan alıyorsun. Cebine koyuyorsun, heybene koyuyorsun.
Evet.
E, ilişki şifalandırmayı ben çok önemsiyorum.
Çok önemli. Çünkü e, zaten iletişimdir aslında.
Kendinle ilgili de ilişkini şifalandırmayı tabii.
Şifanın içinde iletişim de var. Biz ne yapıyoruz? Cenab-ı Hakk'a ulaşmak için bile duayla iletişim kuruyoruz. Vesileler kılıyoruz. Konuşuyoruz. Kalbimizle konuşuyoruz, istiyoruz. Yani her şeyde bu döngü aslında bir döngü. Şifalandırılma her alanda ihtiyacımız olan bir şey. Her şey. Yediklerimiz bile bizim şifamız diyoruz. Güncel hayatta kullandığımız bir cümle aslında ama manası ve açılımını çok fazla e, üzerinde durmuyoruz bazen. Biz de bununla alakalı küçücük böyle bir paylaşım yapmak istedik. Ve e, hayatınıza yediğiniz, dokunduğunuz, e, güzel zamanlar geçirdiğiniz, hayata baktığınız her zerreniz, hücreleriniz bile güzelliklerle şifalansın. Ee, inşallah bizler de, çünkü bakın ses bile şifadır. Biz bu videoyu size aktarmaya çalışıyoruz ya, sesin bile bir şifa enerjisi var. Güzel şifalarla hayatınız da şifalansın duasıyla e,
Yol yaklaşık yüz altmış yedi kilometre sonra kapalı.
duydunuz.
İzleyeceğiniz yol güncellendi.
Şifaya giden yol. Güncelledik. Bizler de sizleri şifayla güncelledik. <laughs> Görüşeceğiz.